Millete hizmet, millete hizmet, millete hizmet insana onur verir. Millete hizmet kutsaldır. Millete hizmet hakka hizmettir. Millet için, millete hizmet için ölmek var, dönmek yok. Döner miyiz? Genç Parti'nin varoluş nedeni millet sevgisidir, millet. Genç Parti Türkiye'deki her konuya bir tek açıdan, bir tek açıdan bakar ve daima şu soruyu sorar. Milletin menfaatlerine uygun mu, değil mi? Genç Parti kararlarını bu sorunun cevabına göre alır. Bizim ana felsefemiz budur. Genç Parti olarak milletin menfaatlerine uygun olan her şeyin yanındayız. Milletin menfaatlerine uygun olmayan her şeyi ezer geçeriz. Bu asla unutulmasın. Bugün Türkiye'de insanımızın çalışabilmesinden, insanımızın üretebilmesinden, yani insanımızın iş ve aş sahibi olmasından daha önemli hiçbir konu yoktur ve olamaz. Bakın, bana soruyorlar. Bana soruyorlar, bunca zulme, bunca eziyete nasıl dayanıyorsun diye. Ben dayanma gücümü sizlerden, insanımızdan alıyorum. Ben dayanma gücümü milletimin hayır dualarından alıyorum. Evet, bana yapılanlar ağır ama millete yapılanlar, insanıma yapılanlar daha da ağır. Bakın, birkaç Bakın birkaç gün önce Beykoz'da evimin yolunda, evimin önünde bir genç geldi. Yaşadığım dramı biliyor musun dedi. 32 yaşındayım. 500 milyon maaşım vardı. Bir sene evvel çıkışımı verdiler dedi. Bir yıldır işsizim. Evde karım ve 3 yaşında oğlum hasta. Eve para götüremediğim için, sofraya bir kap yemek koyamadığım için eve gitmeye utanıyorum. Lanet olsun bu yoksulluğa. Abi ne olur bana yardım et dedi. Bakın bir anne ve babanın yaşayabileceği en büyük dramlardan biri budur. Bir işsiz anne ve baba, yoksul bir anne ve baba her gün sevdiklerinin önünde ezilir ve üzülür. İşsizlik ve geçim sıkıntısı o aileyi mahveder. Bugün memlekette milyonlarca insanımız bu bahsettiğim acıyı ve sıkıntıyı yaşıyor. Sadece son 18 ay